Kemiozmotik hipoteze göre mitokondri ve kloroplastlarda ATP sentezi sırasında hangileri farklılık gösterebilir? Arkadaşlar biliyorsunuz mitokondri ve kloroplastta elektron taşıma sistemi var. ETS var bunlarda. Bu ETS'de arkadaşlar ATP sentezleniyor. Bunu da arkadaşlar kemiozmotik hipotezle açıklıyoruz. Bize diyor ki hangilerinde farklılık görülür. Şimdi arkadaşlar mitokondriye bakalım. Mitokondri biliyorsunuz böyle çift zarlı bir organel. Kloroplast gibi iç zar böyle kıvrımlı. İşte arkadaşlar bu kıvrımlar üzerinde ne var? ETS elemanları. Bakın şunlar ETS elemanları iç zar üzerinde bulunuyor. Kloroplastta nerede bulunuyor bunlar? Bakın şu diyelim ki kloroplastın dış zarı, iç zarı. Şurada ne var arkadaşlar? Granalar var. Bir tanesini çizin böyle üst üste böyle kesecikler var. Şuradaki zar arkadaşlar tilakoid zar. Tilakoid zar. Burası arkadaşlar iç zar. Bunlar kristada diyoruz arkadaşlar buradaki kıvrımlara. Peki ETS elemanlar nerede yer alıyor arkadaşlar buradaki kloroplastta? Tilakoid zarda yer alıyor. Şimdi arkadaşlar bize bakalım ne diyor? Diyor ki ATP oluşumunu sağlayan enzim çeşidi. Arkadaşlar burada ne oluyor? Bakın bazı ETS elemanları buradaki protonları nereye pompalıyor? Bakın mitokondri arkadaşlar nereye pompalanıyor bu protonlar? Zar arası boşluğa pompalanıyor şu şekilde. Zar arası boşluk. Peki burası matrix ya. Matrix'e nasıl dönüyor bu protonlar? Şurada arkadaşlar ATP sentez enzimi var. Tamam mı? ATP sentez enzimi üzerinden matrix'e gelirken ATP sentezleniyor. Buradaki ATP sentezleme yöntemi bu şekilde açıklanıyor kemiozmozla. Peki bu tarafta ne oluyor kloroplastta? Bakın gene bazı ETS elemanları, protonları bu sefer nereye pompalıyor? Tilakoid boşluğa pompalıyor. Derken arkadaşlar burada biriktiriliyor bunlar. Peki nasıl dönüyor buradaki sıvı kısma yani stromaya bu protonlar? Gene arkadaşlar burada bulunan ATP sentez enzimi üzerinden tekrar ne oluyor? Stromaya geri dönüyor. Bakın şu şekilde stromaya dönerken bu protonlar ne oluyor arkadaşlar? ATP sentezleniyor. Demek ki ATP oluşumunu sağlayan enzim neymiş burada? ATP sentez enzim. Bakın ikisinde de arkadaşlar ATP sentez aynı. Arkadaşlar bu nedir? Bu aynıdır. Farklılık gösterir diyor bize. Bu olmadı. Elektronlar diyor elektron taşıma sisteminde taşınma kuralı. Buradaki mantık şu. Elektronlar aktarılıyor ETS'de. Elektronun enerji düzeyi azalıyor. Enerji düzeyi azaldıkça arkadaşlar enerji açığa çıkıyor ve bu enerji arkadaşlar buradaki ATP'de depolanmış oluyor. Mantık bu ETS'nin mantığı. O zaman bu da ortak. ETS'de diyor etkinlik gösteren birimlerin çeşidi. Arkadaşlar burada tabii ETS elemanların yapısı tabii ki değişiyor değil mi? Mesela klorofil bulunuyor burada bazı fotosistem dediğimiz bu elektron taşıma sisteminde görevli elemanlarda. Ama mitokondride arkadaşlar klorofil olayı zaten yok değil mi bu ETS'de filan. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ETS elemanları tabii birbirinden farklı oluyor. Protonların biriktiği kısım. Bakın burada nerede birikiyor? Tilakoid zar şurası dedik ya, bakın şurası ne? Tilakoid boşlukta birikiyor burada.
Protonlar tilakoid boşlukta birikiyor. Burada ise arkadaşlar şurası neresi? Dış zarla iç zar arası, zarlar arası boşluk diyoruz arkadaşlar buraya. Zar arası boşlukta birikiyor protonlar. Bu da farklı arkadaşlar. Bize farklı olanları soruyor. Cevabımız Denizli olacak. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.